Bastırın bastırın, hadi hızlı bastırın biraz, hızlı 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 verin. Bastırın bastırın biraz, hızlı bastırın, hızlı hızlı hızlı. Hadi foterli. Hızlı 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 bastırın, hızlı. Hadi ablalar, hadi ablalar, biraz çabuk olun, hızlı olun, doktorlar bekliyor sizi. Kıyas abi bunları hemen çok acil bitirirsin. Cuma günü 50 bin TL önlük geliyor ona göre. Tulum da geliyor. Kendin ayarla ona göre bak.
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam abi.
Ha, biz gidiyoruz, hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.